Merhabalar, ben Bilgi Turan. Belimde fıtık olduğu için sol ayağımda şiddetli bir kasılmalar, artı yürüyüş zorlukları çekiyordum. Daha sonra Fatih Bey'i gördük, takip ettik ve geldik, ziyaret ettik, M R'ımızı gösterdik. Daha sonra sol tarafımda beş tane fıtık olduğu görüldü. Bir tanesi tabii ki de bayağı bir büyüktü. Bu da sinirlere baskı yaptığı için beni yürümekte çok zorlandırıyordu. Lazer tedavisi uygulandı. İlk seansımız tabii ki de ilk seans olduğu için, fakat eve gittiğim zaman ağrılarımın gün geçtikçe azaldığını gördüm. İkinci seansımıza geldik. Tekrar Fatih hocamızla tanı şey yaptık, görüştük. Daha sonra ikinci seansımızdan sonra ağrılarımın iyice yok olduğunu gördüm. Tabii ki bu süreçte üçüncü seansımıza geldik. Daha sonra üçüncü seansımızda hiçbir şeyim yoktu. Gayet normal yürüyordum. Ağrılarım yoktu. Sinirlerde baskı olmadığı için beni hiçbir zaman zorlamadı. Sonra üçüncü seanstan sonra bir üç ay ara verildi. Tekrar bir M R sonucu istenildi. Şükür olsun şu an bir sıkıntımız yok. Fatih Bey'in sayesinde Allah razı olsun. Şu an gayet iyiyim. Şükürler olsun. Size de tavsiye <laughs> ederim. Ben çok memnunum. Allah herkese nasip etsin. Ameliyattan kurtuldum. En güzel. Yani bıçak benim için çok korkutucu bir şeydi. on beş dakikalık, on dakikalık seansla ağrılarımda kurtuldum. Çok teşekkür ediyorum.